Hepinize selamlar millet, ben Doğukan. Arkadaşlar bugün sizlere nasıl bedava ve hızlı bir şekilde token alınır onu göstereceğim. Fakat videonun ana konseptine geçmeden önce şu an serverımızda yetkili alım kısmı açıktır. Buradaki formu doldurarak yetkili olabilirsiniz. O zaman haydi videoya. Dostlarım hiç uzatmadan anlatmaya başlıyorum. Lütfen beni çok iyi dinleyin. Şimdi açıklama kısmında bıraktığım sınırsız Discord linkine tıklıyorsun ve sunucuya geliyorsun. Seni sınır kapısında yetkililer karşılayacak ve lütfen sunucuya girdiğin zaman sınır kapısına ismini ve yaşını yaz, bekle. Tamam, kayıt oldun, ne yapacaksın? Biraz aşağı iniyoruz sol tarafa açıp invite ödülleri kısmına tıklıyoruz. Bakın hatta şöyle göstereyim size tekrardan. Bakın buraya tıklıyoruz ve burayı komple okuyoruz. Lütfen burayı okumadan bana hiçbir şey yazmayın. Hatta ben sizin için böyle üstünden ufakça bir geçeyim. Yaptığınız her üç davet için beş tane token alıyorsunuz. Fakat tagımızı takarsanız bu yediye yükseliyor. Yani düşünsenize üç kişi davet ediyorsunuz, yedi kişi kazanıyorsunuz. Bence gayet mantıklı. Şimdi diyelim ki arkadaşınız yok, davet edemiyorsunuz. Nasıl yapacağım? Bakın biraz üste geldim ve burada free token kısmı var. Buna tıkladım. Buraya on beş dakikada bir dolar token yazarsanız, bakın şöyle göstereyim. Tabi yazacağım inşallah. Şöyle yazdım, bakın üstte hemen bir token aldı. Bu şekilde token alabiliyorsunuz. Diyelim ki artık böyle on beş dakikada bir yazmaktan da sıkıldın. Böyle hiç yapasın yok. Nasıl, başka nasıl kasacağım? Hemen size söyleyeyim. Bizim her gün akşama doğru, yani şu, bu saatlerde token çekilişlerimiz oluyor. Hiç aksatmadan. Günlük yani ortalama yirmi otuz tane token dağıtıyoruz. Bunları kaçırma bence. Bu saatlerde aktif olman daha iyi olur senin için. Buradan kaptır, kaptın. Diyelim ki buradan kaptın. Peki ben bunları nasıl kendi sunucuma sokacağım veya başka sunucuya? Bunun da çözümü var. Bakın. Token kategorisinin altında bilgilendirme kısmı var. Buna tıklıyoruz. Hemen okuyayım size burayı. Diyoruz ki size şöyle bir teklif sunuyoruz. dört invite atın. Sizin elinizde otuz kırk tane token var diyelim. Hepsini sizin sunucunuza basalım. Yani dört kişi çağırıyorsun, kırk kişi geliyor. Yani bu şekilde düşünebiliriz. Neyse arkadaşlar, videoda pek anlatılacak bir şey yoktu zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.